Evet arkadaşlar, yeni bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Bugün parkur oynuyorum. Parkurun ismi Extreme Parkur. Eğer 3 kere düşersem videoyu kapatacağım. O yüzden düşmemeye dikkat edeceğim. Eğer sesler gelirse özür dileriz. Allah. Daha başlangıçtan düştük lan. Hadi. Evet. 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 Aa. Biri gitti, kaldı iki. Ha, buradan bak. Aa. Niye burada yanıyorum? Ya öf. Daha video başlayalı 2 dakika oldu. 2 can gitti şimdi. Yani 2 hak. Hadi hadi Burak, proluğunu göster. Buraları çok hızlı geçiyorum diyecektim. Hadi neyse 3 olmasın da bu da sizin için gelsin. Çünkü kısa oldu video. Bu da son olarak sizin için. Hadi. Hadi. Parkur da kısa aslında. Hadi hadi proluğunu göster Burak. Evet.
Evet. Aa. Ama sizin için bayağı ilerledim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Kanalımın ismi Burak Erdem.